Yani AK Parti'nin kuruluşundan ayrıldığım güne kadar ben neleri savunduysam şu anda aynı ilke ve değerleri savunarak Deva Partisi'nin genel başkanı olarak siyasetteyim. Ve bu duruşumuz da değişmeyecek. Yani esen rüzgarlar, dünyada popülizm rüzgarı esiyormuş. Biz de popülist olalım. E dünyada göçmen düşmanı bir dalga varmış. Göçmen düşmanlığı yapan partiler iyi oy alıyormuş. E biz biraz da biz göçmenlere vuralım. Ama böyle bir şey yok yani. Hani biz insanlığımızdan ayrılmayız. Yani vicdanımızdan ayrılmayız. Biz sorun çözme odaklıyız. Yani mesela göçse hazırlamışız. Sığınmacı sorununun çözümü ve düzensiz göçün eylem planını hazırlamışız ve bütün detayları ortaya koymuşuz. Şu andaki iktidarın, hükümetin bir göç politikası yok. Ama Deva Partisi'nin bir göç politikası var. Tüm detaylarıyla hazırlanmış. Sorunun nasıl çözüleceğini, öyle hamaset, popülizm, işte bir slogan atayım da bugün böyle, yarın böyle değil, böyle bir şey yok.
Bugün böyle, yarın şöyle.
Biz ülkeyi yönetme sorumluluğunu yaşamış insanlarız ve şu andaki muhalefet çizgimizde de bu ülkenin yönetiminin sorumluluğunu sırtımızda hissederek bir muhalefet yapıyoruz. Bu muhalefet kolay bir muhalefet değildir. Yani bugün ben ne dedim Sayın Özel'e? Dedim ki Sayın Esad'la görüşmeniz olacak. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü benim şu son en azından iki aydır katıldığım uluslararası toplantıların hepsinde yani uluslararası siyaset uzmanlarının, akademisyenlerin şöyle bir endişesi var. Dünyadaki tablo Birinci Dünya Savaşı'nın öncesindeki tabloya ve İkinci Dünya Savaşı'nın öncesindeki tabloya çok benziyor. Bunun farkında olmamız lazım ve önleyici şeyler yapmamız lazım. Yani Allah korusun küresel ölçekte çok ciddi riskler varken bizim yanı başımızdaki Suriye sorunun çözümü için çok acele etmeliyiz ve bir an önce Suriye ile ilişkileri biz normalleştirmeliyiz. Ve bu sadece iktidarın işte dün canım istemiyordu, küstüm, bugün şimdi canım istiyor, hadi barışalım demesine bırakılacak bir iş değil. Yani bu sadece iktidarın işi değil. Onun için dedim sizin bu Suriye ile ilgili ve Beşar Esad'la Esad'la olan görüşme planınızı biz destekliyoruz, kıymetli buluyoruz. Çünkü aynı sözü arabuluculuk yapabilirler mi bilmiyorum ama en azından yani sadece hani Sayın Erdoğan dün canı istiyordu, ilişkileri bozdu.
Arabuluculuğu yani C H P'nin.
Bugün canı istiyordu, ilişkileri düzeltiyor. O mesele o mesele değil. Bu bir Türkiye meselesi. Biz de ana muhalefet olarak bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Onun için buradayız demeniz dedim. Çok kıymetli olacaktır. Yani Türkiye'nin dış politikası ve ilerideki güvenliği açısından çok kıymetli olacaktır. Onun için bir an önce sorunları en azından şu kendi yakın coğrafyamızın, kendi komşularımızın sorunlarını hızla çözmeye çalışmak, normalleştirmeye çalışmak olası daha büyük ölçekli risklere karşı bir ön hazırlıktır. En azından yakın coğrafyamızı şöyle bir istikrar çemberi içerisine alabilirsek, bir barış çemberi içerisine alabilirsek bu olası risklerden Türkiye'yi koruyacaktır. Olası riskler derken bu hemen bugün yarın meselesi değil. Yani bu işleri düşünürken beş sene, on sene, on beş sene ileriye doğru düşünerek hazırlanmak gerekiyor. Mesela ben Atina'ya gittiğimde Yunanistan'ın asıl Atina elitinin hepsi oradaydı. Yani eski bakanlar oradaydı, Genelkurmay Başkanı, düşünce kuruluşları hepsi hepsi oradaydı. Ben dedim bakın sizinle sorunlarımız dedim, ikili sorunlar, derin ve tarihi sorunlar. Bu sorunları hemen çözelim diye oturursak o sorunlar içerisinde boğulup kalabiliriz. Ama yıllarca biz bu sorunları fark etmeyi öğrendik.
Adım adım.
Yani birbirimizin ayağını basmadan, birbirimizin canını yakmadan pozitif gündemimizi, olumlu gündemimizi ilerletelim, ilişkileri geliştirelim. E mesela bu on ada meselesi önemlidir. Yani on adanın bizim vatandaşlarımıza açılması o adanın ekonomik sorununu çözmüştür hemen. Artık o on adanın ekonomik sorunu olmaz yani. Dolayısıyla bu ilişkileri biz ilerletelim. İleride bu ilişkiler o kadar olumlu ve büyük ve önemli hale gelecek ki dönüp baktığımızda sorunlar küçücük bir şey kalmış arkamızda. O noktada oturup konuşuruz. Yani biz muhalefet yapıyoruz ama Türkiye kaygısını ve Türkiye'yi yönetme sorumluluğunu sırtımızda sürekli hissederek bir muhalefet yapıyoruz. Ben bugün Deva Partisi olarak kazanayım ama ülkede ne olursa olsun ya da Deva Partisi olarak kazanayım, işte şu kesimi düşman belleyeyim de onların üzerinden siyaset yapayım. Biz böyle bir şey yapmıyoruz biz. Yani gerçekten siyaset sorumluluk istiyor ve atacağımız her adım, yapacağımız her iş gerçekten bu ülkenin yararına olmalı. Yani bizim yaptığımız bütün bu hazırlıklar sorunların tespiti ve nasıl çözüleceği hazırlıkları. Yani her konuda sorun var ve nasıl çözeceğiz? Biz bunun hazırlığını yaptık, yapıyoruz. Bunu da çok kıymetli görüyoruz. Çünkü bu kaygıyı ben çok az görüyorum etrafta. Yani sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Bu kaygı çok az. Yani ağırlıklı olarak da bu iktidar sopasını ele geçirme yarışı var yani.
Türkiye kaygısı.
Hani bir iktidar sopası var. Bu iktidar sopasını ele geçirme yarışı da var. Onu da görüyorum ve üzülüyorum, endişeleniyorum. Onun için biz çizgimizden sapmadan tam demokrasi, temel hak ve özgürlükler konusunda tam uygulama, gerçek anlamda hukukun üstünlüğünün olduğu bir Türkiye'ye doğru biz bu mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz.
İktidarın Suriye politikaları eleştirildi, başından beridir eleştirildi. Hatta Suriye politikası Ahmet Davutoğlu üzerinden de çok eleştirildi. Numan Kurtulmuş'un bu bağlamda yani Ahmet Davutoğlu partiden ayrıldıktan sonra ben zaten bu Suriye politikalarını savunmuyordum gibi açıklamaları da oldu. sekiz yılda çok değişen bir şey de olmadı aslına bakarsanız. Benim sormak istediğim soru şu. Şimdi Ensar Muhacir söylemiyle yola çıkılan ama bugün Türkiye'deki mültecilerden kurtulmak isteyen bir iktidar da var. Yani ortaya çıkan fotoğraf bunu gösteriyor. Bunu şuna dayanarak da söylüyorum. Yasin Aktay Yeni Şafak'taki köşesinde AK Parti'de iki bin on ikiden iki bin yirmi yılına kadar herhalde tarihte biraz yanılabilirim, M K Y K üyeliği yaptı. AK Parti içerisinde genel başkan yardımcılığı yaptı. AK Parti sözcülüğü yaptı. Geçen yazdığı köşesinde, Yeni Şafak'taki köşesinde kendi partisini eleştirdi. Dedi ki biz dedi seçim kazanmak için mültecileri, Suriyeli mültecileri evlerinden dışarıya çıkamaz hale getirdiler. Yani öyle bir şey yürütüldü, kampanya yürütüldü ki diyerek partisini de eleştirdi. Erdoğan'ın bu Suriye politikası konusundaki değişikliğinin deki motivasyonu siz ne olarak değerlendiriyorsunuz?
Aslında Aslında bu, bu sığınmacıların kendi ülkelerinde hayati tehlike yaşamaları, can güvenliği yaşamaları ve Türkiye'ye o dönemde kaçmak zorunda kalmaları bir sonuç.
Doğru olan bu ama yani evet. Evet.
Yani bunun Bantı biraz daha geriye sarıp Suriye'de ne oldu ona bakmak lazım.
Evet.
Ve daha geniş anlamda da bizim bölge ülkeleriyle olan ilişkilerimize bakmak lazım. Şimdi ben biliyorsunuz üç yıl Avrupa Birliği Bakanlığı yaptım.
Evet.
iki yıl Dışişleri Bakanlığı yaptım. Ve o dönemde bizim gündemimiz hep pozitif gündem. Nasıl pozitif gündem? Sorunları barışçıl yöntemlerle çözmek. Yani hemen alalım silahları kapı, kapışalım değil.
Evet.
Önce konuşmak, konuşarak çözmek, barışçıl yöntemlerle çözmek. İkincisi ülkeler arasında finansman ve sermaye hareketini serbestleştirmek.
Ki o barışı da getirir.
Ticareti Ticareti serbestleştirmek.
Evet.
Eğer güvenlikle ilgili sorunlar öngörülmüyorsa da insan trafiğini de serbestleştirmek. Yani bir bakıma hudutları, sınırları anlamsızlaştırmak.
Evet.
Yani bizim bütün bu özellikle doğumuzdaki ve güneyimizdeki coğrafyaya bakışımız buydu.
İnsan trafiğinde sorunlar gözükmüyorsa dediniz.
Güvenlikle ilgili sıkıntılar görünmüyorsa.
Sorunlar gözükmüyorsa. Evet.
Tabii çünkü güvenlik sıkıntıları varsa yapamazsınız bunu. Ama güvenlik sorunu varsa şey yaparsınız.
Yani sınırlar ortadan kalktı, göçmenler gelsin, gelsin değil.
Değil. Değil. Tabii ki o ülkenin ekonomik yapısı, o ülkenin istikrarı, yani o hareketi serbestleştirdiğinizde öncelikle karşı tarafın istikrarından emin olacaksınız yani.
Trakya sınırını açmakla Suriye sınırını, Irak sınırını açmak aynı değil.
Çok farklı. Çok farklı.
<laughs> İran sınırını açmak aynı değil.
Yani bu, bu zaten mesela Avrupa Birliği'nin genişlemesi de böyle olmuştur. Mesela Avrupa Birliği genişlemiştir ama Schengen bölgesi daha geriden gelmektedir.
Tabii.
Yani Avrupa Birliği'ne üye olan her ülke şu anda Schengen ülkesi değil.
Daha geriden geliyor. Değil.
Yani sınırlar açılmış değil. O niyet iyice her şeyinden emin olmak lazım. Ama önemli olan burada vizyon. Bir de şunu unutmayalım. Yani Arap coğrafyasında ta Osmanlı döneminden kalma bir Türkiye kuşkusu endişesi vardır. Yani Osmanlı döneminden kalan. Onu aşmak çok önemlidir. Ve biz bunu yani iki bin iki iki bin yedi Abdullah Bey'in Dışişleri Bakanlığı döneminde, benim Dışişleri Bakanlığı döneminde çok önemli ölçüde aşmıştık. Yani artık Türkiye güvenilir bir ülke. Kimsenin topraklarında falan gözü yok.
Türkiye bir Osmanlı davası gütmüyor.
Gütmüyor.
Bu çok önemli.
Ee, heh.
Evet.
Fakat daha sonra ne oldu? Bu iki bin sekiz iki bin dokuz ekonomik kriz ve ekonomik krizden Türkiye'nin sağlam çıkması, benim tekrar iki bin dokuzda ekonominin başına dönmem başbakan yardımcısı olarak, iki bin onda iki bin on birde Türkiye'nin dünyanın en hızlı büyüyen ekonomisi olması arka arkaya. Dünya yanıp tutuşurken krizde bizim o krizden sapasağlam ve güçlenerek çıkmamız çok ciddi bir özgüven oluşturdu. Belki aşırı bir özgüven oluşturdu. Şimdi bu aşırı özgüvenin de getirdiği bir başka ülkelerin iç siyasetine müdahil olma eğilimi artmaya başladı. Şimdi başka ülkelerin iç siyasetine bazen ülkeler müdahil olur. Ama bunu nasıl yapar? Bunu çok örtülü şekilde yapar.
Evet.
Devletin ilgili kurumlarıyla, sosyal kuruluşlarla, S T K'larla, şunla bunla. Ama bunu açıktan yaptığınızda başka bir mesele.
Müdahale.
Yani tutup da siz açıktan diyelim ki Malezya'ya AK Parti'nin propaganda ekibini gönderiyorsanız, bunda davul zurna çala çala o kadar güçlüyüz ki dünyanın öbür ucunda propaganda ekibini gönderiyoruz ve bizim desteklediğimiz siyasi parti kazanacak diye bunu ilan ederseniz, sonra da o parti kaybedince
Ya da Almanya'daki Türkler falanca partiye oy verin, ötekine vermeyin açıklamaları.
heh, o da başka bir O da başka bir boyut.
Birisi bizim için dese kıyametleri koparırız burada.
Hele hele dış politikada dar bir ideolojik görüş ağır basmaya başlarsa, yani ülkenin çıkarları değil de Türkiye Cumhuriyeti'nin vatanıyla, milletiyle çıkarları değil de dar bir ideolojik görüşün ön plana çıkması ve dar ideolojinin bir bakıma kazanma alanı haline getirirseniz işte o zaman yangın büyür. Dolayısıyla o, o
Bunu teorik olarak mı söylüyorsunuz? Türkiye'nin bugünkü dış politikasındaki problemleri diye somut olarak mı söylüyorsunuz?
Yani teorik olarak da söylüyorum ama Türkiye'nin uluslararası ilişkilerde bazı ülkelerle olan ilişkilerindeki bir sıkıntı olarak da söylüyorum. Hele hele yani dış politika ülkenin iç siyasetine dönük olarak yapılmaya başlanırsa dış politikada en önemli konu bir, ulusal çıkarlardır. Ülkenin çıkarlarıdır, ülkenin güvenliğidir. İki, değerlerdir. Yani temel hak ve özgürlükler, demokrasi. Yani bu değerlerin mümkün olunca dünyada yayılması. Yani bunu biz çok önemsedik en azından.
Evet.
Ama ikisi arasındaki dengede tabii çıkarlar çok ön plandadır yani. Hani her ülkede demokrasi olsun, o ülkede demokrasi yoksa ben o ülkeyle konuşmayayım.
Tabii.
Öyle bir şey yok yani.
Yok.
Hani çıkarlarınız gerektiriyorsa bir monarşiyle de iyi ilişki sürdürmek zorundasınız yani.
Tabii. Elbette.
Çünkü o çıkarlarınız onu gerektirir.
Elbette. Gayet tabii. Gayet.
Dolayısıyla şimdi bu çıkar sütunuyla değerler sütununu dengeli bir şekilde götürmek gerekir. Bunun dışında hareket ettiğinizde ülke dönüp dolaşıp zarar görür. Yani bunu hatta Henry Kissinger'la benim bir uluslararası toplantıda bir akşam yemeğinde bu konuda uzun bir sohbetim oldu, böyle iki üç saatlik bir sohbet. Dışişleri Bakanlığı dönemi. O böyle çıkar odaklı dış politika diyordu. Ben de ya sırf çıkar odaklı olursa çok doğru olmaz. Değerler de önemlidir diyordum. Çünkü değer odaklı dış politikada ülkenin itibarı yükselir ve o yüksek itibar, o yüksek ahlaki zeminde sözünüzün gücünü artırır. Dolayısıyla paranın gücüyle, ordunun gücüyle yapamayacaklarınızı bazen sözünüzün gücüyle yapabilirsiniz.
Yumuşak güç.
Evet. İşte yumuşak güç işte bir o çeviriyi çok ben şey yapmadığım için yumuşak güç demiyorum, soft power dediğimiz kavram ama bunun epey bir tartışmasını yaptık.
Evet.
O tamam ya eninde sonunda çıkarlar falan filan diyordu. Ben de tamam çıkarlar önemli, onu da yanında mutlaka taşımak lazım. Uzun bir sohbetini yaptık bunu. Yani şunu demek istiyorum. Maalesef dış politikada uluslararası çıkarlar değil de iç siyasette benim menfaatim, şahsi veya parti odaklı iç siyaset menfaati ön plana çıkmaya başlarsa işte o zaman ulusal çıkarlar, ülkenin topyekün çıkarları bir kenara ayrılmış olur. Şahsi ya da parti odaklı çıkarlar ön plana alınır ki asıl ülkeye kaybettiren de olur. Yani dış politika çok özel bir alan. Yani bunu uzun vadeli bakmak gerekir. Öyle parti odaklı, şahıs odaklı değil, ülkenin çıkarları odaklı bir dış politika çizgisi gerekir. O çizgiden ayrıldığınız zaman da ülke büyük zarar görür yani. Sadece kendinize de zarar vermezsiniz, başka ülkelere de zarar verirsiniz.
Peki şimdi,
Onun için bu başka ülkelerin iç siyasetine açıktan müdahale olmamak.
şimdi
Açıktan müdahale olmamak. Çünkü hiç müdahale olmama o gerçekçi değil. İster istemez o dış politikada olur. Devletin bazı birimleri de onun için vardır. Ama açıktan yaptığınızda karşıdakini rencide edersiniz. Ya bir dakika dur ya, burası benim ülkem, sana ne oluyor falan derler yani. Ne oluyor bir dakika, bu benim vatandaşım, burası da benim ülkem. E sen gelip de benim ülkemde siyaset mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Benim vatandaşım sana oy mu verecek kendi seçimde? Ama burada amaç ne? Yani orada gideyim işte diyelim ki örnek veriyorum Mısır'da bir miting yapayım. Türkiye'de desinler ki vay be bizim başkan ne büyük başkan, gidiyor Mısır'da da halkı toplayabiliyor.
Şimdi o Mısır'da halkı toplamanız Mısır'a bir şey kazandırmaz. Tam tersine orayı karıştırmış olursunuz yani. Ama ne olur? Türkiye'de de kısa vadeli popülerlik oluşturursunuz. Ondan sonra öbür tarafta sizi dışladığında işte ilişkiler bozulur. Sonra da gidip peşine düşersiniz, yalvarırsınız. Ya ne olur şu ilişkileri düzeltelim diye.
Doğu Akdeniz'de yapayalnız kalırsınız.
Yani şu anda yaşanan heh, ya yaşanan bu yani maalesef. Onun için bu şahıs odaklı, kişi odaklı, dar ideolojik odaklı dış politika değil, ulusal çıkarlar ve değerler odaklı bir dış politika. Yani burada bunun
Peki ülke menfaati aslında diplomasi kanallarının işletilmesi gerekiyordu. Tepki göstermek, Suriye'deki kıyıma, katliama, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak tepki gösterilebilirdi, kınanabilirdi ama
ama işte katliamın olmaması için baştan ne yapılmalıydı yani? Ben onun için bantı başa sarmak gerekiyor diyorum ya.
evet. Şimdi burada muazzam bir
Yani tamam bu oldu. Rejimle ara bozuldu. Rejim başladı kendi insanlarına kıymaya, kendi insanlarına silah doğrultmaya. Tamam. E ondan sonra kapınıza dayanan kadın, çoluk, çocuk. Yani bana ne kardeşim sen orada öl diyemiyorsunuz yani. Bu da olmuyor. Hani ne oldu? İlk etapta epeyce bir maalesef içeri sığınmacı almak zorunda kalındı. Ondan sonra da sınır ötesi operasyonla hem Türkiye sınırlarının ötesinde belli bir şerit güvenlik altına alındı. Hem de orada yaşayan Suriyelilerin orada yaşaması, orada kalmasına bir bakıma yardımcı oldu. Bu doğru bir şey bu arada. Yani ben iktidarın o Suriye sınırının bir miktar ötesinde bir güvenlik şeridi oluşturup hem göçü önlemek hem de Suriye kaynaklı teröre karşı Türkiye'yi koruma adımını doğru bir adım olarak görüyorum.
Peki o
Evet, doğru bir adım.
Yani o
Bunda şüphe
çelişkinin,
çünkü bu, bu
yok.
evet.
uluslararası hukukta da bu hakkımız. Yani eğer bir risk varsa, bir terör riski varsa, hudut ötesinden bize bir saldırı riski varsa hudutun bir miktar ötesine geçip ama kimseyi de şüphelendirmeden ya Türkiye buraya girdi bunlar kalıcı mı arkadaş? yüz sene önce de zaten hani Arap topraklarında vardı Türkler, şimdi gene mi böyle bir şey falan. Yani kimseyi şüphelendirmemek lazım. Çok önemli yani.
İşte o şüphelendirmemek için de
Yani bunun Yani bunun geçici geçici olduğunu ve bizim kendi güvenliğimiz için olduğunu, yani güvenlik sağlanınca bunu geri döndüreceğini çok iyi anlatmak gerekiyor, izah etmek gerekiyor. Kimseyi şüphelendirmemek gerekiyor.
Şimdi katil Esed, Sayın Esad'a dönüştü, dönüşmüş durumda.
Evet.
Ve Beşar Esad rejimi hala uluslararası yaptırımlara tabi bir savaş suçlusu. Burada iktidarında muazzam bir çelişkisi var, tutarsızlığı var. Çünkü Esad değişmedi, hala suçlu, savaş suçlusu. Yaptığı katliamlardan dolayı da bir özür, bir, hani af ya da bir helalleşme her neyse bunların hiçbirisinde dilemedi. Gazeteci bir arkadaşımızın da sorusu bu. Diyor ki Deva Partisi uluslararası yaptırımlara karşı nasıl bir normalleşme öneriyor? Deva Partisi'nin buradaki burada nerede duruyor diye bir arkadaşımızın soru var.
Yani Suriye'ye karşı yaptırımlardan bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet.
Yaptırımlar tabii e, heh.
Diyor ki normalleşme için Şam rejiminin de adım atması gerekiyor ama o tarafta hiçbir değişim emaresi yok. Altyapısı olmayan bir barışma, savaş suçlarını, e, suçları katliamlarını ödüllendirmek demek değil mi? Deva Partisi bu bağlamda nerede duruyor, ne öneriyor?
Bütün bu sorunların çözümü, adaletin sağlanması, Suriye'de yaşayan bütün etnisitelerin ve mezheplerin Suriye yönetiminde adil bir temsili, Suriye'nin doğal kaynaklarının tüm Suriye halkı tarafından adil bir şekilde paylaşımı, adil bir şekilde istifade etmesi.
bu bilhassa önemli. Doğal kaynakların bütün Suriyelilere ait olması.
Şimdi bunlar, evet, yani bunlar çok temel ilkeler Suriye sorunu için.
Fakat tüm bunlarla ilgili çözüm yoluna işleri sokmak için konuşuyor olabilmek lazım. Evet. Yani şu anda konuşmak mümkün değil. Yani dolayısıyla bu diyalog arayışını biz kıymetli buluyoruz. Yani konuşmaya başlayacaksınız ki ondan sonra ya arkadaş bu sorunları ne yapacağız? Bunları nasıl çözeceğiz? Ne düşünüyorsunuz? Bunları konuşuyor olmak lazım. Tabii Suriye ile alakalı en önemli sorun şu. Yani ilk başta biliyorsunuz bu rejimle ilişkiler bozulmaya başlandığında o zaman Obama'nın başkanlık dönemi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu sürece dahil olup onların da silah gücüyle hani rejimin bir bakıma değiştirmesi gibi bir planlama var idi. Amerikalılar epey bir tereddütte kaldı. Ondan sonra da geri çekiliverdiler. Yani önce bir kararsız kaldı Obama o dönemde yani. Fakat o dönemde en önemli konu Rusya faktörünün ve Putin faktörünün tamamen göz ardı edilmesi. Yani halbuki Rusya Suriye'de var olan bir ülke. Lazkiye'deki deniz üssü bugünkü üs değil ki. Lazkiye'deki deniz üssü eski bir üs. E, Suriye rejiminin ta eski Sovyet döneminden Rusya ile bir özel bağı var. Bir gönül bağı var. Aynı zamanda ortak çıkar bağı var. Ve dikkat ederseniz bütün bu Suriye'deki Türkiye'nin düşündüğü şeylerin gerçekleşmemesi. Hani takvim verildi değil mi? İşte şu tarihte şunu yapacağız, bu tarihte bunu yapacağız falan. Hiçbiri olmadı, olamadı. Çünkü niye? Bu Rusya ile bu iyi koordine edilmedi o dönemde. Yani Rusya ile yeterli koordinasyon olmadı ve işin tamamen tepetaklak oluşu, tamamen rejimin birdenbire direksiyonu eline alıp kendi vatandaşlarına karşı savaş açması, bunların hepsi Rusya'dan aldığı güçle oldu. Putin'e aldığı güçle oldu. Ve Rusya şimdi ne yaptı? Bizim sınırımızın hemen güneyine bir de büyük hava üssü kurdu. Lazkiye'deki üssü güçlendirdi ve şu andaki rejimin en önemli varlık teminatı Rusya. Unutmamak gerekiyor. E, Amerika zaten Rusya'nın bu Suriye'deki varlığını dengelemek için ben ne yapabilirim dedi. Bu Y P G, P Y D'yi buldu kendisine. Hani bunlarla herhalde bir şeyler yapabiliriz diye. Şimdi onlar da Suriye üzerindeki etkinliğini ve doğal kaynaklar üzerindeki kontrolünü P Y D ve Y P G ile beraber çalışarak meşrulaştırmaya çalışıyor. Yani Rusya'ya karşı o da orada bir denge sağlama derdinde. Fakat bütün bunların işte çözümü için bir, Esad'la konuşuyor olabilmek lazım. İki, Rusya'nın mutlaka buna bir yeşil ışık yakması lazım ve nihayetinde de yani Amerika ile ne yapılacak, ne edilecek en zor kısmı da olacak. Yani Türkiye açısından en zor kısmı o. Yani Rusya, rejim falan sanki oradaki düğümler böyle teker teker daha kolay çözülebilir gibi geliyor bana. Ama Amerika Birleşik Devletleri ile ne konuşulacak, nasıl konuşulacak? Yani o P Y D, Y P G meselesi bizim açımızdan, bizim de uzun vadeli güvenliğimiz ve aynı zamanda uzun vadeli komşu ilişkilerimiz. Yani Suriye'deki Kürtlerle olan ilişkilerimiz açısından çok kritik bir konu. Öbür tarafa ben biraz daha düğümler böyle çözüle çözüle gidilebilir diye hissediyorum. Ama <laughs> diğer düğümleri daha zor görüyorum. Onun için çözümün paydaşını çoğaltmak lazım. Yani Rusya'yla, Amerika'yla da bu işi konuşuyor olmak lazım. İran çok önemli. Bakın hiç adı geçmiyor İran. Yani unutmayalım. Bir Şii hilali denen İran'ın çok güçlü ve uzun vadeli bir hedefi var. Yani bu İran'dan başlayan, İran'dan tabii yani İran'dan İran'dan başlayan, Irak'taki Şiileri kapsayan, Suriye rejimi ve Lübnan Hizbullah'ına uzanan bir hilaldir bu.
Suriye'de İran'ın çok büyük bir milis gücü var. Silahlı milis gücü var.
Şimdi burada İran'la da konuşmadan, İran'la da belli bir diplomasiyi çalıştırmadan da Suriye'de nihai çözüm zor olabilir. Yani başta İran olmak üzere komşular, Rusya, Amerika ve rejim. Şimdi bütün bunları konuşuyor olabilmek için de Güvenilir bir muhatap olmak <laughs> lazım. Yani insanların sizin konuştuğunuza güvenmesi lazım. Niyetinize güvenmesi lazım. Şimdi güven öyle bir şey ki çabuk yıkıyorsunuz. Fakat güveni inşa etmek çok zor ve zaman alıyor. Yani şu duvarı mesela yani iki kişi gelse balyozla herhalde on dakikada indirirler şu karşıdaki duvarı. Hadi yeniden yapalım deseniz herhalde bir gün sürer. Yani iki, iki duvar ustası bir günde ancak tekrar inşa eder. Yani dolayısıyla o güven öyle bir şey. Yıkması kolay, inşa etmesi zor bir kavram. Onun için şu andaki iktidar güveni nasıl inşa edecek? Herhalde sabah akşam yatıp bunu düşünmeleri lazım. Biz nasıl olacak da tekrar güvenilir bir muhatap olacağız diye yani şu anda iktidarın, Türkiye'de iktidarın bunu düşünmesi lazım.
Şöyle Şöyle bir zorluk da yok mu? Siz Dışişleri Bakanı olarak bütün devlet hayatınızdaki tecrübeyle çok daha iyi bilirsiniz. Türkiye'nin bütün tarihinde Amerika'da ve Avrupa'da sadık dostlar oldu. Bir Ermeni tasarısı gündeme geldiğinde Senato'nun yarısı tasarıyı destekliyorsa öteki yarısı da Türkiye müttefikimiz diye sahip çıkar. Avrupa Birliği'nde Türk bayraklarıyla kalkan evet oyları şimdi kalmadı onlar. Amerika'da hangi manivelayı kullanarak biz kimi ikna edeceğiz?
Yok çünkü maalesef Maalesef Avrupa'da pek çok ülkede ve Amerika'da bu iş Türkiye'nin aleyhine neredeyse sonuçlandı gibi bir şey yani. Yani bizim on yıllarca süren o diplomasi mücadelesi, kamu diplomasisi mücadelesi, dünyanın emeği ve zamanı birdenbire boşa çıktı.
Endişe o.
Çünkü artık Türkiye'nin sözünün gücü yetmeyince, Türkiye güvenilir bir muhatap olarak görünmeyince, söylediklerimizin bir kıymeti kalmayınca Amerika'da da pek çok Avrupa ülkesinde de maalesef tüm bu girişimler Türkiye'nin aleyhine ve kötü bir şekilde sonuçlandı.
Çok sıkıntılı bir durum.
Onun için dikkat ederseniz artık bu bin dokuz yüz on beş
Artık ekonomiye geçelim.
Ha evet.
olaylarını hiç duymuyoruz değil mi? bin dokuz yüz on beş olaylarını.
Ya.
Hükümet de böyle bir mesele yokmuş gibi davranıyor. Çünkü bin dokuz yüz on beş olaylarıyla ilgili pek çok ülkede Türkiye'nin aleyhine sonuçlanan pek çok gelişme var yani.
Gittikçe de birikiyor. Nasıl patlayacak onu da korkmak lazım.
Maalesef o, biz çok uğraştık.
Ekonomiye isterseniz geçelim değil mi?
Dikkat etmek lazım. Ekonomiye geçelim.
Deva geliyor.